Şu an video, bu arada bu video YouTube'da karşıma çıkabilir.
Arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım.
Benim kanalımda.
Benim de kanalımda çıkabilir.
Bizim kanalımız var orada gerçek.
TDK'da yok bu arada, haberin olsun.
Ne? Neyde yok?
Neyde yok efendim?
Ha. Neyde yok anlamadım. Neyse ben bunu YouTube'a atarım.
Ben de.
Kardeşim, TDK'da yok diyorum. Anlamıyor musun?
He sen oyuna diyorsun.
Oyun
Ya oyuna diyorsun işte.
Oyuna diyorum. Ben sana söyledim.
Evet bir...
Ben
Hayır hani sen oyun oynuyorsun ya, oyundaki adamı diyorsun. Ya ben de bizi diyorsun sandım.
sana diyorum.
Ne?
Ben yok, ona değil. Şu varlığa diyorum. Bu varlık.
<laughs> O varlık sen de varlıksın, ben de varlık. Varlık mı?
Tamam. Varlık işte. Şu insan, şu insan. Hani
Neyse tamam anladım ben seni.
aa sarışın çocuğu hatırladım.
Kardeşim.
Sarış. Sarış.
Ya.
Sarış. Sarış.
Bunu bu arada 13 bin kişi izleyecek.
Sarış. Bu arada gerçekten
İzleyebilir ha, çünkü benim 13 bin görüntülenmem var.
sarışın,
Lan burayı da mı kurtardım ben?
yıldız civciv. 6 yaşında bu
13 bin kişi neden seni?
boncuk. Boncuk civciv.
Rezil olacağım.
Nazarlardan saklasın. Ailemi boncuk.
Arkadaşlar biz yapmıyoruz.
<laughs> Medresedeki arkadaş yapıyor.
Evet, evet. Biz nerede istiyorsanız seçmende size. Sizi yalnız bırakmıyoruz.
Abi medresede video mu çekmek?
Tövbe tövbe. La. Mi.
Bu kadar bilinen ne?
Evet.
Şanı
Çok kolay. Dünyadaki en kolay şey bu.
ya yıldız yıldız geliyor.
Biliyorsun lütfen söyler misin? Sarışın çocuk.
Sarışın.
Ben buna söylemedim.
Aa.
Sarışın çocuk.
Bence bunun ismi Sarışın.
Sen kavga değilsin değil mi? Evet. Evet. İkiniz aynı.
Çok açıklayıcı.
Ee? Çok açık.
Ben hala videodayım değil mi?
Arkadaş. Yapamam.
Arkadaşlar bir videonun tamamı benim sarışın demesi gelecek işte, değil mi?
Biz
Tamam yeter yeter.
Yeter.
Ulan yeter, ne vurdu canlar oynamam ne güzel gider lan. Oynamak size istiyorum ben.
Yeter ya. Yeter lan.
Lan bu nerenin anahtarı?
Yeter yeter. Ondan sonra
Burası mı?
Hayır aşağı aşağı.
Aşağının değil.
Merdiven diyor.
O farklı yerde.
Aha, biri bir şey yaptı.
Yeter işte.
Bir alarm çaldı çünkü. Ne bu, silah mı? Tövbe estağfurullah.
Aa bak.
Tap to hit, tap to hit.
Bak nereye gösteriyor.
Git buradan.
Al burayı gösteriyor.
Ne? Şabatlar.
Senin yüzünden can kaybettim. Arkadaşlar MUHAMMED ENSAR ALTUNTOP kanalını lütfen linçler misiniz?
Tamam. Tamam,
Hayır.
Ben izliyorum ben.
Hayır. Arkadaşlarım beni seviyorlar. O yüzden yetişemez.
Linçlemez.
Yetişemez.
Ben yaparım. Ben linçlerim o zaman.
Sarışın.
Şöyle bir şey mi var?
Şurayı da açalım.
Sarışın.
Yeter lan yeter.
Sarış, sarış, sarışın.
Ekmek arası döner.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay.
Gördüm.
Evet arkadaşlar bu video burada biter. Bitsin.
Evde arkadaşlar.
Yeter lan yeter. Sabahtan beri senin sesin var videoda tek.
Evet. Allah Allah.
Videonun asası. Çünkü benim sesim dinle.
Şimdi bunu YouTube'a yükleyelim.
Haydi.
Arkadaşlar.
Ne? Evet, YouTube'a yükleyeceğim.
Arkadaşlar merhaba.
Bir şey diyeceğim.
Buralara yazı gösterelim.
Arkadaşlar. Hayır.
Yazdım.
Muhammed Esat gitmez bu video biter.
Bak burada
Ha ha şaka.
Arkadaşlar şaka yaptım. Bu değil. Orta ama.
Allah böyle işi ya. Muhammed video çekilmiyor. Çekiyorsun ama ezber izlemek zorundayız. Allah böyle işi ya.
Ya. Tabii YouTube. Abi. Abi. Abi.
İsmi?
Ya. Şöyle.
Oğlum ismi ne?
Hemen şöyle.
Evet.
Şöyle gidelim.
Senin kanalından biri attı. Senin kanalın adı ne? Hamza ne olabilir? Kanalının adı, senin adın. Neyse kanalın.
Ya kanalımın adı o.
Kanalının adı ne?
Kanalımın ismi yeni mi?
Bak.
Arkadaşlar.
Kanalımıza yükleniyor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Kaç takipçin var?
Görüşürüz.